Milas İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ali Parlu, üreticilerin verimli ve kayıpsız bir hasat dönemi geçirmesi amacıyla ekiplerin sahada aktif olarak görev yaptığını belirtti. Hasat sezonunun başlamasıyla birlikte dane kayıplarını en aza indirmek ve anız yangınlarını önlemek amacıyla yürütülen biçer döver denetimleri aralıksız sürdürülüyor. İlçe Tarım Müdürü Ali Parlu yaptığı açıklamada biçer döverle yapılan hasat sırasında yaşanabilecek verim kayıplarının önüne geçmek için teknik ekiplerin üretim sahalarında kontroller gerçekleştirdiğini vurguladı. Ayrıca hasat sonrası ortaya çıkabilecek anız yangınları konusunda da üreticilerin bilgilendirildiği ve bu tür risklerin önlenmesi için denetimlerin sıklaştırıldığı ifade edildi.